Cyberpunk oynamaya da ara verdim. Gideyim bir üç bin seksen videosu çekeyim. Marka mail atmıştı ya. Ne demişler? Dur bakayım. Kartın dış görünüşünü, tasarımın... Pam pam parararam, pararam pam pam. Pam pam pam. Ay şaka bir yana en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi çalışır durumdaki ekran kartını sökmek, ama yapacak bir şey de yok. Size üç, iki aydan beri kullanmakta olduğum Asus Tuf üç bin seksen ekran kartını göstermek durumundayım. Her şeyden önce ekran kartının şöyle bir iki katlı olduğuna, yani arkada iki tane yeri işgal ettiğine, e, dikkat etmenizi isterim. İç kısmında gördüğünüz üzere borular morular dönüyor, bir şeyler oluyor. E, arka kısmında iki tane birden girişi kaplayan bir kısım var. Orada bol bol DisplayPort, H D M I falan buluyorsunuz. Ekran kartının üstünü ve altı genel olarak böyle ekstradan düz düz bir tasarıma sahip. Yani diğer unsurlarla çok çakışmıyor. Ne bileyim, fanlar falan dışarıya kerkinmiş durumda değil. Ya da sağından solundan dışarıya bir şeyler çıkmıyor. Ee, aslında elimin altında şu an görüyorsunuz belki de ara ara dört tane falan da boru var. Bu dört borunun dördü de G P U ile temas halinde. O yüzden soğutma performansı bayağı yüksek. Bir de şöyle bir switch'i var üzerinde, performans mode ve quiet mode şeklinde. Performans modu aldığınızda tahmin edeceğiniz üzere kartın gücü artıyor. Ee, Quiet modu aldığınızda ise belli bir dereceye kadar fanlar devreye girmiyor. Sakin sessiz hayatınıza bakıyorsun. Eyvah, kart düştü. Oh lan, bir şey olmamış neyse ki, yerdeki PlayStation'ın üstüne düşmüş. Okey okey, iyiyiz. Efendim, GeForce R T X, e, T U F üç bin seksen Asus'un, e, üç bin seksen ekran kartını yorumladığı hali bu şekilde. Ekran kartı ile alakalı benim sevdiğim bir diğer özellik ise, e, Çin, e, karlı evi gibi her tarafından ışık püskürtmemesi. Şurada küçük bir parçası var. Sadece onun üzerinden ışık püskürtüyor. Maşallah.
YouTube kullanıcıları. Uzun bir aradan sonra yine bir video.
Bir başka konu, bu videoda tabi Cyberpunk üzerinde performans testleri yaptım bir takım. Bunun için Asus'un Asus Tweak iki diye bir programı var. Ee, ekran kartını aldığınız zaman internet sitesine girip indirmenizi tavsiye ederim. Hem testler için hem de overclocking için temel basit bir arayüz hazırlamışlar. Gayet de güzel çalışıyor. Bu videonun geri kalanında Cyberpunk'ın üzerinde bu tool'u göreceksiniz. Arkadaşlar geçen gün, e, laptop üzerinde iki bin yetmiş R T X iki bin yetmiş ekran kartıyla bir frame denemesi yaptık. Bu yaptığımız frame denemesinde hava açıktı ve şehrin dışında, merkezin dışında bir yerdeydik. O yüzden YouTube yorumlarına çok fazla insan şey yazmış. E, buralar biraz kolay alanlar. Şöyle gece saatlerinde bir Çin mahallesine git bakalım falan gibi yazmışlar. Haklı da bir serzeniş. Bir yandan da oyunun her yanı biraz sonra çekeceğim kadraj kadar yoğun olmuyor sürekli. Ama buyurun şöyle canavar bir nokta buldum. Bu canavar noktada şu an R T X üç bin seksen ekran kartıyla doksan üç F P S alıyorum. Ama sizi korkutacağım. Yani Cyberpunk'ın optimizasyonu mu problem? R T X üç bin seksen mi artık yorumlarsınız? Bence Cyberpunk'ın optimizasyonuyla alakalı bu arada. Şu manzaraya tekrar bakın. doksan üç F P S aldığımı görün. Bu arada benim gameplay'imi izleyen arkadaşlar benim, e, Cyberpunk oynarken çoğunlukla doksan F P S aldığımı zaten fark etmişlerdir. Ama şu an açtığım manzara biraz yoğun bir manzara. Bu doksan üç F P S'i şu anda low ayarlarda alıyorum arkadaşlar. Gece saatlerinde trafiğin, insan kalabalığının, ışıkların çok yüksek olduğu yerlerde F P S çok ciddi düşüyor. Normalde yüz yirmi F P S'lerde mesela low'a çıktığımda alabiliyorum ben bu kartla. Şimdi bakın Ray Tracing'i Ultra'ya aldım. Hatta Ultra'ya almakla kalmadım. Psycho'ya çıkarttım. Işık yansımaları yürüsün gitsin dedim. D L S S'i de açtım. Bu noktada Asus T U F otuz bin seksen ekran kartıyla, ki eminim bu pek çok otuz bin seksen ekran kartı için geçerli bir performans olacaktır, altmış dört F P S ancak ancak alabiliyorum. Yani hem D L S S aç hem R T X'i maksimuma çek, üç bin sekseni bile dizlerin üstüne çökertiyor oyun. Şöyle bir manzaraya bakın. Ben ekranı sabit tutayım. Biraz sonra farklı, e, derinlik derecelerinde, grafik kalitesi derecelerinde fotoğrafları yan yana koyacağım. Bu R T X üç bin seksen ekran kartıyla, Asus T U F ekran kartıyla R T X Ultra, yansımalar Psycho, D L S S açık, altmış F P S aldığımız görüntü budur. Gece saatinde şehrin merkezinde. Şimdi bunu kısacağım. Ray Tracing Ultra'ya çektim. Yani artık Psycho'da değil Ultra'dayım. Ultra'ya geldiğimde gördüğünüz gibi performansta çok bir artış olmuyor. altmış üç altmış dört F P S'lere falan performansta hiçbir değişiklik olmadı aslında neredeyse. Manzaramız bu şekilde. Biraz sonra JPEG'leri yan yana koyup kıyaslayacağım. Tekrar değiştireyim ayarımızı. Ray Tracing Medium'a alayım. Bir de onu görün. Bu Ray Tracing'in medium hali. Yine altmış sekiz F P S'e kadar çıktım. Ray Tracing kalitesindeki oynamalar beni çok fazla vurmuyor. Ultra'ya aldım şimdi. Ve D L S S'im sanırım kapalı bu noktada. Aynen. Oyun ultra ayarlarda ama artık Ray Tracing kapalı. Ee, şu anda seksen sekiz F P S'lere çıkmış durumdayım. Şimdi kısacağım. High'a aldım oyunu. High'da seksen sekiz F P S'lerdeyim yine. Grafikler bu şekilde. Bazı karakterlerin gölgeleri, yansımaları çoktan kayboldu gitti, fark etmişsinizdir. Oyunu şimdi bir de medium ayarları alacağım. Medium ayarlarda da doksan F P S'lere tekrar tırmandık. Bu şekildeyiz. Şimdi bütün görüntüleri yan yana koyuyorum. Ve belki fark etmişsinizdir arkadaşlar. E, görüntüleri yan yana koyunca görüntüler arasındaki fark bayağı belli oluyor. Öte yandan e, Cyberpunk ile, ile alakalı, evet optimizasyonuyla alakalı konuştuğumuz çok konu var ama bir şey takdir etmek lazım. Oyun medium'dayken de bayağı iyi gözüküyor. R T X Ultra'dayken de bayağı iyi gözüküyor. Şimdi birkaç görüntüm daha var. R T X'in tam olarak ne yaptığını çok net gösteren birkaç tane görüntü. Bunlar şehirdeki gölgelerle alakalı. Mesela şu gördüğünüz görselde, e, şehrin bir noktasına yukarıdaki boruların gölgesi düşüyor ve çok net, keskin bir şekilde düşüyor. R T X'i açtığınız zaman bir anda çizgileri bulanıyor ve genel blurlanmış bir ışık kaynağına dönüşüyorlar. Başka bir yerde şehirde, e, park etmeyi engelleyen dubaların olduğu bir alanda yansımaya dikkat ettim. Yansıma çok iyi gözüküyordu. Sonra R T X'i açtım. R T X'i açtığımda açıkçası belli ki bu kısımda bir sıkıntı olmuş. Yansımayı o kadar iyi kodlayamıyorlar. Bu sefer objelerin dipleri kayboldu. R T X kapalıyken bu kısım çok daha iyi gözüküyordu.
Burada da yine bir arabanın üstüne palmiyenin gölgesinin düştüğünü görüyoruz R T X kapalıyken. R T X kapalıyken gölge çok net. R T X açtığımda ise genel blurlenmiş, Gaussian blur atılmış gibi adeta daha yumuşak bir gölgeye dönüşüyor bu gölge. R T X açıkçası birazcık uygulanabildiği kadar kıymetli, uygulanabildiği kadar önemli teknoloji. E, hep söylüyorum, bugünün dijital oyunları R T X'siz cihazlarda çalışacak halde sürekli geliştirildikleri için R T X açık ve R T X kapalı halleri arasında çok çok ciddi fark oluyor. Ve bu fark her zaman çok iyi uygulanamamış oluyor. E, objelerin taş, nasıl söyleyeyim, beton zemin, mermer zemin gibi yerlerde kırılarak aşağıya doğru gelen gölgelerini hesaplatmak için kullanmış. R T X bir tool, bir araç ve her geliştirici bunu kendi gönlüne, kendi oyununa, kendi estetik zevkine göre kullanıyor. Sanırım benim için hala en iyi R T X uygulamalarından bir tanesi Minecraft R T X olmaya devam ediyor. Son bir şey daha. E, üç bin seksen ekran kartına geçtikten sonra Nvidia Broadcasting uygulamasını kullanmaya başladım. Nvidia Broadcasting uygulaması, e, artık içerisinde R T X Voice, R T X kamera şeyini de dahil ediyor. Mesela şu an arka planımın bulanık olduğuna dikkat etmişsinizdir. Arka plan normalde bulanık değildi benim. R T X, e, daha doğrusu R T X diyorum, özür dilerim. Nvidia Broadcast R T X kartın işlem gücünü kullanarak yapay zeka ile beraber benim bedenimin tam nerede olduğunu algılıyor ve arka planımı bulandırıyor. Hatta size çok ilginç bir şey daha göstereceğim. Bu plastik değil, cam. R T X Voice'u kapatayım bir de. Hatta dur, bütün şu an üzerimdeki şeyleri kapatayım. Ee, filtreleri. Nvidia'nın bu ekran kartındaki yapay zeka ile çalıştırarak üstümüze attığı filtrelerin hepsini kapattım şu an. Arka plan daha normal bir hale geldi. Buradan çıkan ses normalde bu şekilde. Nvidia yani şu konuda çok ilginç bir şey yapıyor. Artık bu Ampere, e, yapısına geçtikten sonra ekran kartlarında o kadar fazla hesaplama gücü var ki normalde kimsenin hesaplamakla uğraşmadığı ışığı hesaplayayım diyor. Üstüne ver diyor, yapay zekam sesin fazlasını atsın diyor. Şahsın suratını ve bedenini hesaplasın, arkasında bulandırsın diyor. Biraz, e, ne derler? İşlem gücünü bol bulmuş, e, yağını başına sürmüş mü derler. Yani biraz öyle bir atasözündeki inanılmaz bir noktaya doğru gidiyoruz. Bakalım bu yapay zeka uygulamalarıyla beraber başka neler yapacaklar. Ben bu nesle geçmeden önce, e, R T X yirmi seksen kullanıyordum. Ve Nvidia Founders Edition'dı. Burada birazcık Nvidia'ya laf geliyor şu anda. Nvidia Founders Edition'da Baldur's Gate, Mount and Blade ve, e, Flight Simulator oynarken yayınları takip eden arkadaşlar bilhassa şeye şahit olmuştur. Kartta şunu çok yaşıyorduk.
Asus T U F üç bin doksan ile üç bin seksen ile alakalı, üç bin doksan Allah söyletti, belki elimize ulaşır yakında bir tane. Asus T U F üç bin seksen ile alakalı şunu çok takdir ederek söylemem lazım. Fanlar galiba devreye girmiyor. Ve bu kaza eseri yapılmış bir şey değil. Ee, mesela şöyle dur, arkada oyunu açayım. Şunu fark ettim. altmış derecenin üstüne çıktığında fanlar yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Şu an bakın dört yüz yetmiş, bakın, e, şu an yukarıda görebilirsiniz hemen şurada. Bir sıfır oluyor, bir üç yüz yetmiş bir dört yüz falan oluyor. Binlere çıkıyor, görüyor musunuz? Fan sıcaklığı, G P U sıcaklığı altmış derecenin üzerinde kalmadığı sürece fanlar devreye hiç girmiyor ve, e, dört tane büyük boruyla sürekli G P U'nun üzerinden sanırım hava geçiriyorlar. Çok yavaş devri daimde de olsa. Ve ben ayaklarımı şöyle uzatıyorum kendim. Ayaklarımı bazen kasanın üstüne atıyorum yani. O kadar nadir ısınıyor ki şu ana kadar bu ekran kartı. Cyberpunk'ta işte gördüğünüz gibi her şeyleri ultra alıp saatlerce oynadığımda bakıyorum yetmiş küsür derecelerde falan görüyorum ekran kartını. Sesini çok az duyuyorum. Fanlar yine devreden çıktı. Şurada sıfıra düştü. Yine beş yüz altmışlara geldi. Bu fan meselesiyle alakalı çünkü biliyorsunuz şey bir dünya vardır. Yani daha büyük, daha sert ve daha fazla dönen fan koymak asıl marifet değil. Bilgisayarın başında oturan adamın kulağı rahatsız olmadan bu soğutmayı yapabilmek bir marifet. Aranızda güçlü ekran kartlarına geçen varsa ekran kartı sesi ciddi bir şey ya. Bu konuda açıkçası galiba Asus T U F üç bin sekseni çok çok da tebrik etmem lazım. E, bu ekran kartına geçtiğimden beri ekran kartı fanı sesi duymadım. Şeyde zorladığımda duyuyorum bir tek. Şu G P U T V iki falan, e, küçült yani zorla hadi hadi abi O S'yi alıyoruz, abart fanı hurra falan diye köklediğim zaman fan sesi duymaya başlıyorum. Ama bunu da ben kökleyeyim diye yapmamışlar. Ha işte bu arada meraklıysanız Silent modumuz var. Ekran kartının üzerinde olduğu gibi. O C modumuz var, gaming modumuz var. İsterseniz daha detaylarını, mesela ben çok anlamıyorum bu işlerden, genelde korkarım bunlardan. Şuralardan daha detaylı bir şekilde yapabiliyorsunuz isterseniz bütün ayarlarınızı. Ama ben şeyim, genelde işte ortası kalsın abi tarzındayım bu işlerde. Bu arada sıfır D B fan diye bir özelliğimiz var. Belli bir sıcaklığın altında devreye girip girmeme, e, switch'ini de buradan atıyoruz. Yani özetle sevgili arkadaşlar, yani zaten üç bin seksen serisi bir kart alabilecek bütçeniz varsa, geldiyseniz hayatta o noktaya, inşallah gelmişsinizdir. Ha, hangi üç bin seksen ekran kartını alayım diyen insanlar için bunu söylüyorum. Onun dışında dediğim gibi üç bin seksen ekran kartı almak çoğumuzun, yani bana da sponsorlukla gönderildi bu ürün, teşekkür ederim. Çoğumuzun radarının dışında üç bin seksen ekran kartı alacak insanlar için o yüzden, e, bilhassa globalde de çok güzel ısınma, basınç ve desibel testleri yapıyorlar. Düz kullanıcı olarak, bol bol oyun oynayan ve render alan bir kullanıcı olarak üç bin doksanla benim deneyimim, üç bin, bak üç bin doksan Allah söyletiyor. Asus. Ee, üç bin seksenle benim deneyimim bu şekildeydi. Öptüm gözlerinizden. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.